10 Geçe haberlerine hoş geldiniz. Önemli bir bağlantıyla bülteni açacağız. 2015 genel seçimleri öncesinde siyasi ortam iyice kızışıyor. Partiler peş peşe kuruluyor. Son olarak 8. Cumhurbaşkanı Sayın Turgut Özal'ın oğlu Ahmet Özal parti kurdu. Şimdi Ahmet Özal'la birlikte partiyi değerlendireceğiz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
İyi günler, teşekkür ederim.
Efendim 12 yıl ara verdiğiniz siyasete geri dönüyorsunuz. Neden böyle bir karar aldınız? Bu soruyla başlayalım. Daha sonra 2015 genel seçimlerine yönelik sorularım da olacak.
Tabii. Ben 12 yıldır ciddi olarak siyasetle uğraşmadım. Çünkü Türkiye'de ilk 2002'den itibaren 2001 krizinden sonra AK Parti hükümetinin 2002'den itibaren özellikle ilk 7-8 sene doğru işler yaptığını gördüm. Onun için siyasette herhangi bir girişimde olmadı. Zaten doğru işler yapılmasıdır siyasette önemli olan. Fakat son birkaç senedir yanlışlar giderek artınca, talep de gelince halktan onun üzerine 2015 seçimleri için siyasete girmeye karar verdim. Zaten 2015 Haziran'ında da bildiğiniz üzere Sayın Recep Tayyip Erdoğan siyasi rakibimiz değildir. O bir parti genel başkanı da değil, bir cumhurbaşkanıdır.
Evet.
Dolayısıyla artık ihtiyaç olduğunu hissettiğim zaman geldiğini için karar verdim.
Efendim 8-9 sene AK Parti güzel, iyi işler yaptı dediniz. Peki 8-9 seneden sonra hatalar mı oldu?
Evet.
AK Parti'nin yanlışları mı oldu size göre? Yani
Gayet tabii, yani bütün partilerde böyledir. Bu çok doğaldır. Bunu da yadırgamamak lazım. Bu çok partili sisteme geçtiğimiz 1950'den beri gerek Demokrat Parti, gerek Adalet Partisi, gerek Anavatan döneminde de en iyi dönemleri ilk 7-8 senedir. Ondan sonra zaten onlar da enerjisini kaybederler, yıpranırlar. Bunlar çok doğaldır. Türkiye'de 12 sene, 13 sene iktidar olmak çok zor bir iştir. Ve zaten bu ülkeye bir ülkeye bir şey verebiliyorsanız 7-8 senede verirsiniz. Ondan sonra fazla bir şey veremezsiniz. Zaten son 10, 14, 12 senelik AK Parti iktidarına bakarsanız kalkınmanın en yüksek olduğu yıllar ilk 7 senedir. Ondan sonra sabitleşmiştir. Yani kalkınma da olmamıştır doğru dürüst. Bundan sonra da olmaz.
evet.
Onun için yeni bir enerji ve kan ihtiyacı olduğunu düşündüğüm için tekrar bir siyasete geri döndük.
Evet. Efendim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 12 yıldır sık sık yaptığı her konuşmada hemen hemen siyasetle ilgili Turgut Özal'ın izinden gittiğini söylüyor. Siz de kurduğunuz partide muhtemelen bu çizgiyi temsil edeceksiniz, değil mi?
Evet. Gayet tabii, gayet tabii. Ben Sayın Tayyip Erdoğan'ın yıllardan beri dediğiniz gibi Özal'ın çizgisinde olduğunu söylemesi bana sadece mutluluk verir. Ve doğru işlerde yaptığını ben zaten de söyledim. Ama şu anda artık kendisi siyasette değil. Onun için bundan sonra Özal'ın çizgisini takip edecek olan en yakın olarak 38 sene yaşamış biri olarak ben olduğumu düşünüyorum. Tayyip Bey de artık rakibimiz olmadığı için de onun da tek karışacağını düşünmüyorum.
Evet. Efendim 2015 genel seçimlerine girmeyi düşünüyor musunuz? Çok da kısa bir süre kaldı.
Evet.
Bu kısa sürede teşkilatlanma çalışmaları vesaire bu tür konularda ne tür adımlar atılacak?
Hepsini bitirdik. Hepsini bitirdik. Hepsini bitirdik. Hepsini bitirdik. 2015 seçimlerine inşallah giriyoruz Allah'ın izniyle.
Peki hedefleriniz arasında neler var? 2015 genel seçimlerinde biliyorsunuz %10 barajı var. Bu barajın kaldırılması ile ilgili Anayasa Mahkemesi'nde bir süreç işliyor.
Evet. Hı hı.
Özellikle barajın kaldırılmasını da parlamento dışındaki muhalefet partileri talep etmişti. Saadet Partisi ve Büyük Birlik Partisi Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulunmuştu.
Hı hı.
Anayasa Mahkemesi de bu barajı bir hak ihlali olarak görürse 2015 genel seçimlerine barajsız da girilebilir.
Hı hı.
Hem bu tartışmayla ilgili ne düşünüyorsunuz bunu soracağım.
Hı.
Hem de genel olarak kurduğunuz partinin hedefleri neler?
Valla şöyle söyleyeyim. Birincisi ben baraj konusunda %10'un çok yüksek olduğunu herkes biliyor. Zaten Avrupa'da ortalama %5'tir. Baraj %5 olması en mantıklısıdır. Yani sıfır baraj da çok mantıklı bir şey değil. Dar bölge seçim sistemi de çok mantıklı ve adaletli bir sistem değil. Bu sistemde devam edip barajı %5'in civarına düşürmek lazımdır. Ben Anayasa Mahkemesi'nin ne karar vereceğini bilmiyorum tabii. Ama ne karar verirse bizim için çok fark etmez. Biz zaten siyaseti %10 barajı geçmek için yapmıyoruz. İktidar olmak için yapıyoruz. Dolayısıyla bizi ilgilendirmez %10 barajın olup olmayışı. Bizim hedeflerimiz arasında tekrar orta direktir. Tekrar orta direğin problemleridir. Türkiye artık yurt dışındaki dış problemlerle yoğunlaşmış. Halkımızın kendi sıkıntılarıyla pek ilgilenen kalmamış Türkiye'de. Yani bizim orta direk dediğimiz işte işçiydi, memurdu, emekliydi. Bunun problemleri bizi ilgilendiriyor. Köylünün problemi bizi ilgilendiriyor. Biz bunların çözümleri için çalıştık. Bunları halkımıza anlatacağız. Daha çok önemli olan orta direğin tekrar orta direk olmasıdır. Şu anda orta direk de pek kalmadı Türkiye'de maalesef.
Evet. Sayın Özal, partinizde ne gibi kadrolar var? Kimler var ekip olarak? Hani parlamentodan milletvekilleri olur mu aranıza katılacak olan?
Var, görüştüğümüz, gelmek isteyen arkadaşlar var. Acele etmiyoruz biz. Ama mutlaka gelecek arkadaşlar var parlamentodan da. Ama daha çok bizim için önemli olan yeni insanlar, genç insanlar, yeni yüzlerdir siyasette. Dolayısıyla böyle çok eski isimlerden de birkaç tane bizim kadrolarımıza abilik yapacak siyasete tecrübeli insanlar dışında çok fazla da düşünmüyoruz.
Gençlerden bir ekip kuracaksınız yani.
Aynen öyle, aynen öyle.
Peki çok teşekkür ediyorum. Birazdan da zaten basın toplantısı düzenleyip detayları paylaşacaksınız kamuoyuyla.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz de bültenlerimizde aktaracağız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi çalışmalar.
Çok mersi, sağ olun.
Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi'nde devir teslim töreni gerçekleşti. İstanbul İl Başkanı Oğuz Kaan Salıcı 2015 genel seçimlerinde milletvekili adayı olmak isteyince istifa etmişti. Partinin İstanbul İl Örgütü'ne eski Genel Başkan Murat Karayalçın getirildi.